Favorilerimden biri olacak bir kolyeden bahsedeceğim size. İtalyan zincirleri çok seviyoruz ve İtalyan zincire benzer her şey aslında bize çok yakışıyor. Şöyle hemen şu kolyeyi göstermek istiyorum size çünkü gerçekten çok şık bir model. İnce. Yine en uzun boyda tercih ettiğim şöyle uzun detaylı bir kolyem var. Bu kolyeyi tişörtlerin üzerine tak çık olarak kullanabilirsiniz. Veya kombin yapmak istediğinizde kombini hareketlendirecek, biraz daha zengin gösterecek bir parça arıyorsanız kesinlikle bu model olmalı. Çünkü bu modelde şöyle en uzun boyunda tercih ettim. Arkasındaki uzatma detayını da göstereyim. altmış santim olarak düşünebilirsiniz bu şekilde. Tişörtlerin üzerindeki duruşunu bence bir hayal etseniz kesinlikle e, alacağınız ürünlerden bir tanesi olacak diye düşünüyorum. Üstelik tek fiyat yetmiş dokuz doksan kampanyamız devam ederken bu fiyata bu kadar güzel bir ürün almayı bence sizler de hak ediyorsunuz.